Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yirmi dokuz Mart Cuma, sabah saat sekiz buçuk. İki gündür yağmur yağıyordu. Baktım sabah kalktım sekiz gibi, yedi buçuk gibi daha doğrusu. Ondan sonra yağmur yağmıyor, attım kendim dışarıya. Gidiyoruz bakalım çarşıya doğru. Pek de yağmur yağmayacak gibi gözüküyordu ama belli de değil. İki gündür yağıyordu. Bir müzik vardı, biraz sesi kapattım elimle de. İki gün önce bir saat kadar bir satış yaptım. O gay-, gayet güzel geçti. Bakalım. Onu gördüm ya, umudum var yani. Dediğim gibi bir hafta buradayım. Bir haftalık süreçte satışlara bakacağım. Eğer iyiyse burada kalma niyetim var bir süre daha. Ama satışlar kötü olursa başka yerlere yelken açacağız. Artık canımız nereye isterse. <clears throat> Ama Paraty çok güzel. Ve burada çok fazla Türk varmış. Onu öğrendim. Birçoğuyla tanıştık, sohbet ettik. Yağmurda çünkü bir şey yapamıyorsun. Anca oturduk, sohbet ettik. Çok şeyler öğrendim. Bende kalsın. Dediğim gibi Paraty çok iyi. Yaşanılacak bir yer. Şu taşlı yola çıkacağız. Biraz daha ilerleyeceğiz. O tarafta güzel bir yer var. Yine oraya tezgah açarım. Baksanıza abi, her taraf yeşillik ya. Bir de en büyük binalar bile böyle iki katlı falan. O yüzden manzara da süper oluyor. Ben yıllarca hep Manisa'da oturduğum için o zaman duyuyorduk büyük şehir psikolojisi nasıl olduğunu söylüyorlardı. İşte her tarafı apartman falan filan anlatıyorlardı. Ulan diyorduk burada da her yer apartman Manisa'da mesela. Sonra İstanbul'a gidip yıllarca orada yaşayınca anladım ne demek istediklerini. Çok fark ediyor. Şimdi Sao Paulo ile veya Rio ile burayı kıyaslayınca arada gerçekten ne kadar fark olduğunu anladık. Ben doğru yola gidiyorum herhalde ya. Sadece bir defa geldim buraya. Satış yapmak için onu da bir saat yaptık zaten. Diğer günler hep hostel.
Burada bir de Türk lokantası varmış. Oraya daha gidemedim henüz de. Sadece burada seyyar satıcılık yapan ve hostelde kalanlar var. Türkler. Onlarla biraz sohbet o kadar. Aynen doğru yerdeyim. İki gündür yağmur yağdığı için bence bugün burası dolar. Zaten cuma, yarın da cumartesi pazar olduğu için çok insan olur diye düşünüyorum. Sabah sabah bile gezmeye başlamışlar zaten. Çok fazla turist var, onu gördüm ama. Yağmurda bile çok fazla turist olduğunu görebiliyorsun. <clears throat> Evet, benim tezgah açacağım yer burası. Orada şu anda bisikletler var. Biraz ileriye doğru giderim de. Şöyle bir tur atıp geleyim önce. Size göstereyim. Şurada akşamları çok güzel oluyor. Şu ağacın altında oturuyorlar. Şurada köşede müzik falan çalıyor. Çok iyi ya. Buradaydı sanırım. Geçen akşam salsa yapıyorlardı. Ama şöyle bir şey, İnsan kalitesinin farkına bile hemen varabiliyorsunuz ya. İnsan çeşidi bile bir anda değişiyor. Burada dükkanların yüzde doksanı bu şekilde hediyelik eşyalar. Hepsi. Hippiler çok fazla var. Onlar kendileri yapıyorlar bileklik, kolye falan. Güzel de yapıyorlar ama. Ama fiyat farkı hemen belli oluyor. Direkt yetmiş reale satıyorlar bileklikleri. Yani aynı bileklikler Rio'da otuzdu. Hippilerin sattıkları otuzdu. Burada direkt yetmişe çıkarmışlar. Ben de direkt burada yirmiye çıkarıyorum fiyatı. Bakalım yirmiden ne, ne kadar satış yapacağız. Nasıl bir avantaj olacak mı olmayacak mı? O da belli olacak. Bu hafta sonu komple yirmiden satış yapacağım. Ben Sao Paulo'ya ilk geldiğimde beş liradan satıyordum dövmeleri. Çok uzun süre beş liradan sattım. Sonra Rio'ya geçince on yaptım. Şimdi de buraya geldim yirmi yaptım. Yani yirmiden yapabilirsek, satabilirsek çok iyi. Çok güzel para kazanırız. Abi taşları görüyor musunuz? Hep böyle ya.
Bakalım bu videoyu bugün yetiştirebilirsem atarım zaten hemen. Çünkü ben stok video, video tutmuyorum hiç. <clears throat> Hem zaten çekemiyorum hem de telefonumda öyle bir hafıza yok. Çektiğimi atmak zorundayım yani. İkinci videoya yer olmuyor. Yüksek hafıza kartını da kaldırmıyor telefon. Daha doğrusu bu Motorola'nın hafıza kartı takacak yeri yok. Kendi hafızası var. Bir tane de Samsung var bende, J beş mi J dört mü öyle bir şeydi. Onu da yüksek hafıza kartını kaldırmıyor. Ama yine de güzel ya. Bu Motorola, Motorola ile yaptığım çekimler çok iyi. Ya bana göre çok iyi. Diğer telefonlarımı gördüğüm için çok iyi. Şurada bir dere var. Dereye de bakalım. Ondan sonra dönüş yapıp tezgahımı açarım. İki gündür yatmaktan her tarafım ağrıdı ya. Sadece yat. Adamın evi ne güzelmiş lan. Kapısı direkt dereye açılıyor ya. Vay dayım. Kano sporcusu dayım. Şöyle bir deremiz var burada. Şurada bir asma köprümüz var. O köprüye de gideceğiz şimdi. Oradan ara sokaktan zaten benim satış yaptığım yere dönüş yapacağız. Ne güzel değil mi ya? Ormanın içindesin. Vay be. Neyse o köprüye doğru bir gidelim. Ondan sonra satış yaptığım yere geçeceğim. Başlayalım. Sabah saati erken ama günlerdir yattığımız için uyuyamıyorsun da zaten. Dün sabah saat, dün gece yani bugün gece saat beşi geçiyordu, ben hala bir şeyler izliyordum, film falan izliyordum. Sabah yedi buçukta direkt bir baktım güneş var havada, biraz fırladım.
Burada bir Türk arkadaşla tanıştık. İsmi Polat. On numara çocuk ya. Muhabbeti, sohbeti çok güzel. İki gündür onunla sohbet ediyoruz. Harika yani, pırlanta gibi çocuk. O da iki yıldır falan buralardaymış. Allah onun da işini gücünü rast getirsin. Buradan ona da selamlar olsun. Ay ay. Şurada çadırlar falan kurmuşlar. İçlerinde de masalar var onun. Sanırım bizim oradaki sergiler gibi bir şey açılacak oraya. Heh, geldik köprüye. Güzel değil mi ya? İnşallah güzel gözüküyordur kameradan da. Çok güzel bir manzara. Bir arkadaş yazmış, telefonu çok gezdiriyorsun, biraz sabit dur da manzaranın tadına varalım diye. Şöyle biraz sabit tutayım. Bunlar, şunlar tur tekneleri galiba. Küçük rezervasyon falan yazdığına göre kiralıyorsun onları. Bunlar da aynı. Oha, koskoca bir ağaç gidiyor lan şeyin ortasından. Suyun ortasından. Vay be. Arkadaşlar şu ormanların içine falan hep gideceğiz. Sadece biraz iş yapayım. Bir kendimi toparlayayım. Şu ormanların oralarda falan hep gezeceğiz yani bol bol. Ya şu evlere baksanıza ya. Direkt nehire merdivenleri var ya. Vay be. Ama bunlar hep iş yeri galiba arka tarafları. Çok güzel ya. Vay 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 vay. Neyse gidelim biraz yerimize doğru. Bunlar turist hep.
Bakın buradaki seyyar satıcılar açmışlar bile. Ya bunlar hep el yapımı, tahtadan yapmışlar. Bom dia. Tudo bem? Oo, maske yapıyor abimiz. Mask.
Mas
Si. Oo.
é o carnaval daqui.
Karnaval maske. E, lindo. Öyle bom trabalho. Karnaval için maske yapıyorum diyor ama burada karnaval mı olacak acaba? Hala bom dia. Portekizceyi yavaş yavaş çözmeye başladım da hızlı konuşursalar ben de film kopuyor. Yavaş konuşursalar konuştuklarından aralarından kelimeleri seçebiliyor. O zaman ne demek istediğini biraz anlıyorum. Aslında kendimi ifade etmekte de artık geliştirdim iyice kendimi. Ama işte yavaş yavaş ya. Yavaş yavaş abi. Biraz da yaş geçince her şey daha zor oluyor. Kafa dolu olunca daha zor oluyor ama diyorum ya, eskisinden çok çok iyi. Çat pat anlaşabiliyorum artık. Bu tur tekne kiralatmaya çalıştı ablalarımıza. Kimse istemedi çünkü iki gündür yağmur yağıyordu. Bugün de hava bulutlu yani. Gene zor kiralatır. Yarın inşallah daha iyi olacak hava. Şöyle. Lan şu iskeleye çıksak yıkılmaz değil mi lan? Valla bir tane telefonumuz var, onu da ıslatmayalım anasını satayım. Bir deneyelim önce. Harbiden sağlam lan. Burada bir süre kalmaya karar verirsem işin durumuna göre ilk yapacağım şey zaten bir tane ee, nasıl diyeyim, bu simit olta tarzı oltalar var ya, onlardan alıp balık tutmakta vakit geçiririm ya. Çok seviyorum balık tutmayı. Öyle profesyonel falan değilim kesinlikle ama bence
Obrigada.
Profesyonel falan değilim ama seviyorum yani. Rahmetli babam çok severdi balık tutmayı. Neyse abi biz gidelim yerimize doğru yavaş yavaş. Yerimizi de açalım. Zaten bir saat sonra siz bu videoyu izlersiniz. Yani izlerken düşünün, videoyu en son çektiğim yerde olacağım. Burada da faytonlar var şöyle. Yaklaşalım biraz. Gençler ne yapıyorsunuz? Ha. Tamam. Hava bugün güzel diyorlar. Yandık diyorlar. Aynen doğru yoldayım abi. Geçen gün şurada oturmuştum. Şu üç kişinin olduğu yerde. Bir iki sokak alta gidince oraya tezgahımı açacağım. Şöyle tezgahım da burada. Şöyle göstereyim kolumda. Şöyle bir şey de yaptım. Şunu şöyle göstereyim ben size. Şöyle yaptım. Altta İngilizce, üstte Portekizce yazdım. Bunu da tezgahın yanına duvara koyacağım. Çünkü tezgahı burada açamıyorum. Yere açmak zorundayım. Tezgahı açsaydım tezgahın etrafına yapıştırıyordum. Dövme diye. Açamayınca mecbur yere açacağız. Bunu da duvara dayayacağım. Mutlaka etkisi olacak yani. Çok gruplar geliyor. Gruplardan birkaç tane yakalarsam işi bitiririm. Burası böyle dua etmek için. Şuraya dizlerini koyup şöyle dua ediyorlar. Şöyle İsa. Bu hafta öğrendiğim kadarıyla bunların çile haftasıymış. Onun ayinleri varmış. Birkaç gün önce çekmiştim ya video, hep ayin yapıyorlar diye. O yüzdenmiş yani. Henüz bu sokaklarda kimseler yok. Yok da ben zaten yanlış sokağa girmişim. Şuradan döneceğim.
Aynen. Buradan gidiyorum. Sokağın başından düz aşağı gideceğim. Hiçbir dükkan açmamış. Bunların hepsi dükkan şu anda da. Hiçbiri açmamış daha sabah erken olduğu için. Saat on gibi falan açıyorlar. on buçuk gibi falan. Bu Brezilya insanının çoğu yerde acayip çalışma şekilleri var ya. Biriyle tanıştım mesela. Kambiyocu, yani dövizci. Tanışmadım da söylediler o şekilde. Üç buçukta açıyor, saat altıya kadar falan. beş altıya kadar. Kapatıyor, yeniden geri gidiyormuş. O kadar rahat çalışıyorlar yani. Geçen videoda attığım ayin yapılan yer burası. Hatırladım. Buradan aşağı doğru gitmişlerdi. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzun yapmayayım. Yine bugünden bir şeyler çekmeye çalışırım ben. Şimdi bunu paylaşayım bugün. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dualarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.